Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tek blok hayatta kalma dünyamızın ikinci serisiyle devam ediyoruz Melek'le. Hoş geldin Melek.
Hoş buldum kardeş.
O- Oğlum katılsana.
Ya görmemişim valla.
Allah'ım yarabbim.
İyi da.
Coca-Cola, Espuma, uy, Nujmi. Sen yokken hiç oynamadım bu arada.
Aferin lan sana işte bel al.
İşte kanka dediğim böyle olur. Ama evi düzenleyecektim. Evi düzenleyecektim, yapamadım. Hoş geldin. <laughs> Ben ismimi değiştirdim dün akşam.
Ha, ne oldu? Kafamda göremiyorum şu anda. Bana değişik bir tane isim geliyor.
Sağ. Bak Y T Hatice Mira.
Ha.
Yeni ismim budur.
Ya reklam çıktı anasını ya. Bir saat bekleyeceğim. Merhaba.
Ceramino, Ceranimo. Ay.
Benim eşyalarım yok.
Hani ben, sana, ben sana dedim ya tüm eşyalarını at diye.
Ha.
İşte o sırada sen de tüm eşyalarını at. Al.
Ver.
Kazman. Ee, evet sana ben en son sadece kazma vermiştim. Sen de kazdıklarını bana veriyordun. Hatırladın değil mi?
Hayvanlar doğmuş. Hayvanlar doğmuş. Hayvanlar doğmuş. Hayvanlar doğmuş.
Aman. Kanka. Bunlar kapıyı kırar.
Ben burası el yemek.
İşte ben de biliyorum. Onu yapacağım da. Değişik yapacağım.
Yapsana sen onu. Miray, bu şeylere gitsen yap.
Heh. Tamam işte sandığı düzenleyeceğim. Sandık falan yok ki doğru düzgün evde.
Şey yap bak. Bu taraf maden olsun, bu taraf yemek olsun diye.
A few moments later.
Olur daha tasarruflu. Hay böyle reklamı nasıl?
Edeyim.
Ha.
Desene lan.
<laughs> Al kanka.
At bana. Tamamdır.
Bana vurma.
Hazır mısın kanka?
Tamam hazırım.
Buradan saldırıyoruz. Siktirin gidin oğlum. Bir tanesini öldürdüm.
Tamam.
Sen de onu öldür.
Bekle şu. <laughs>
Bug oldu.
Bekle bir dakika. Ben şu evin şu çatı katından bir çıkmam gerekiyor. Çekil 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 çekil. Çekil. Ben şu şeyi halledeceğim. Onun üstüne bir atlayayım. Onun bir cezasını bir vereyim. Allah onun nasıl belasını verecekse ben de onun belasını o şekilde vereceğim.
Uy. Geliyorum dur.
Bak ben burayı kapatmayı unutmuşum. O yüzden gelmişler.
Buraya, burada mı duruyorlar?
Dışarıda zombi var hala. Sen e, evin içine gir geri. Dışarıda zombi var.
Bir dakika bakayım, ben de öldüreceğim bir iki tane.
Yaptı birisi.
Oğlum evin içine girmesin.
Ya bir şey olmaz ya, hırri.
Abi evin içinde yok.
Ya ben yanlış duydum ya da sen <laughs> yaptın.
Ben en son biraz öksürmüştüm de olabilir mi?
Ee, olabilir de. Neyse boş ver.
Ayıp da konuş. Sen buna şey de bak abisi, abisi şey yapar de bak. Hani sen böyle yapıyorlar bir de tersini düşüneceksin değil mi? Böyle olmaz. Abisi de bak kadın ses etmiyor.
Odun kır sen.
Gerekirse abisi alır da gider
Odunları kırdım.
Tamam, odunlarla bir şeyler yap.
buradan. Hani herkesin sahibi
Tamam.
saçma sapan hareket yapmayın.
Ben şu envanterimi bir düzenleyeyim.
Mira yakıtımız ne?
Yakıt mı?
Yani sen buna öyle de bir, bir
Kömür.
Şu, şu yakıt olmaz mı?
ara da bir ara da bir söyle ya.
Bu olmuyor.
O zaman bekle.
Kadına niye zulmediyorsun? Kadın dükkanı kapatmaya çalışıyor. Senin yüzünden bak abisi duymasın bunu de. Abisi de burada bize emanet etti gitti bu kadına de şöyle böyle bir şey söyle abi ya.
Ama ben pişirecektim ki ya.
Kurban olayım bir şey söyle ya. Adam laftan anlamıyor. Yani benim lafımdan anlamıyor. Dıştan birinin lafı olması gerekiyor buna. Benim Cansu'nun hesabı. Cansu da laf anlamaz. Dıştan bir adam konuşursa anlar ya.
Al kanka.
İkide bir senin kızına niye konuşuyorsun? Ya sana ne benim kızımdan?
Ay. A
Balta kırıldı.
Onu
<laughs>
Ah.
söylesem şimdi onu başıma vuruyor.
Baltayla mı yaptın?
Ay balta pardon, kürek kırıldı, kırıldı.
Ne duyarsa dönüp başıma vuruyor. Ne duyarsa dönüp başıma vuruyor.
Ha.
Yani.
Kanka. İyi misin?
İyi. Yarım kalbim gitti o kadar ya.
Bir arada bir konuş.
Sen iyi misin?
İyiyim ben.
Ondan sonra mesleğini
Mira.
Tamam geliyorum.
Ay.
Aba.
Yatak gibisi yok vallahi.
Oyunun sesi yok muydu Defne?
He?
Zaten öyle
Ben orada köşede oturuyorum zaten. O da çok durursa.
Tavşan geldi.
Ama senin sevilen Süleyman ortalıkta yokmuş. Yok, gerek yok, sağ ol. Ben şimdi konuşup öğrenirim. Bilmiyorum. Umarım yoktur.
Tavşan geldi.
Efendim. Hey aradıydı. Ne zaman? Ne zaman? Yok. Benim haberim yok. O, burada oturuyor. Az önce aradığında bakmadı ya, geri döndü. Ben dedim aşağıya git dedi. Mustafa herhalde. Mustafa da ben gidemem dedi.
Sen.
Benim işim var dedi.
Ee, hani bizim pantolona ne oluyor lan?
Başka da bir şey yok.
Aa, bacakları pantolonu oluşturayım.
Benim haberim yok.
Sen.
Haberim yok.
Sen.
Ulan. Melek senin envanterinde eşya bile yok. Bu benim kurdum.
İkimize yani.
Ha.
Tatlış. Ben ben ben, ben bu abi alıp sev ay sevgilisiyim diyorum ve yanlışlıkla arkadaşı.
Ne? Lezbiyen değilim kardeş.
Sen de artık benim sözümü dinlersin değil mi? Ben de bir tane kemik yedireyim. Kemik versene bana bir.
Yediremiyorsun ki sen. Yiyen ye, yedirilmiyor. Buna kemik şu anda.
Aşko yerim seni.
Ben de sana yarın bir gün şey alayım. Kurt alabiliyor muyum? Hiçbir bok alamıyor. Ben de dışarı atarım. Aha.
İkimizi kurt olsun şimdilik. Yapsana.
Ya alın.
Sonra gelince benim de kurdum olur.
Ee. Bir tane de koyun aldım.
Sen...
O koyunu düşürme.
Hadi.
Koyunları çiftleştirmek gerekiyor.
Uy uy. Mira bu senin sevgilin de.
Ha, şerefsiz yine geldi. Keşke başka bir renkten gelseydi.
Mira bak. Mira bak.
Üf, yapma yapma, düşüreceksin düşüreceksin hayvanı.
Biraz
<laughs> Ne diyorsun o?
Neredesin sen? Ben de bir tane.
Ağaç.
Two hours later.
Ha.
Mira bir sürü var.
Oha, bir sürü var cidden. Melek koş, eve saklan.
Kazmayla vuruyorum.
Eve saklan, eve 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 saklan.
Mira eve nasıl geleyim?
Ya <laughs> koş işte koş.
Kimse beni öldürme.
Ya çabuk gelsene.
Yatalım hadi gel.
Bekle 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 bekle. Sen o, o baltayla mı saldırıyorsun?
<laughs> Yatalım hadi. Gel yatacağız.
Ya bekle bekle ben.
Ya Mira yatamıyorum.
Tabii ki de yatamazsın.
Öldürmemiz lazım bu piçleri. Gittiler işte.
Bekle. Ben onları öldüreyim.
Mira piçler gitmişler. Tamam yatamıyorum hayır.
Şimdi gördüler mi? Ağzına sıçtıklarımın orospu çocukları. Siz benim kankama nasıl vuruyorsunuz lan? Siz benim kankama nasıl hasar veriyorsunuz? Ha? Ver o yayını.
Siktir biri.
Ay korktum. Melek ben seni zombi zannettim.
Yemin et.
Siyahisin ya. <laughs>
Ulan şerefsiz seni. Ça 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 ça.
Yapma. Aa, koyun gidiyordu. Koyun gidiyordu az kalsın sayende.
Melek gel haydi blok kasak. Aa tavşan tavşan tavşan. Buraya gel.
Mira gel buraya gel bak.
Buraya gel çünkü. Aa.
Ya niye bizim en önemli zamanımızda yaptın bunu?
Ya buradayım. Kusura bakma geç kaldım. Yürürsem daha iyi olur.
Dön bir bana dönsene.
He.
Ya bana dön.
Ya Melek yapma, kolum acıyor.
Bak Mira sana bir şey göstereceğim. Ah Mira çıkıyor çıkıyor.
Ha. Biliyorum ya.
İçeriye sokun. Mira sen içeriye girsene.
Ya şu diğeri girmiyor işte, giremiyor. Şerro kafa. Sen onu ittirsene. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Elinize sağlık.
Git lan.
Numara. Sosyolojiyi bitiriyor bu yıl.
Sağ ol baba, hep bir mimarım olsun istemiştim ben de.
Her lafa bir cevapları vardır.
Ay.
Ben de taş alacağım.
Altında felsefe okuyor.
Oy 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 her yerim ağrıyor.
Master yapıyor şimdi. Kendinden başkasını kandıramadık anlayacağın babamız seni seçecek.
Babam da hukukçu Dilara.
Evet, tam otuz beş yıl hizmet verdim ben bu memlekete.
Öyle mi?
Ya.
Çünkü neden? Hukukun üstünlüğü memleket.
Yumruğu geçirir.
Sen mi geçireceğim bana delikanlı?
Evet. Geçirdim bile.
Gerizekalı kafa geçirdin. Sanki geçirebildin de doğru düzgün. Yenen ne varsa, şöyle yiyebildiğimiz ne varsa koyacağım valla.
Hadi ne günah Biraz yumurta koysun. Ama ne yiyeceğiz Sevda abla?
Ya internet çıktı ya.
Yanıma değilsin.
Beratına karar verilmiş.
<coughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Mira. Az, az kaldı köpekleri ezeceğim.
E yapma Melek.
Size pek iş düşmedi ama
Gerizekalı.
Mira köpekle sevişenler var mıdır?
değmemek lazım.
Melek, şu Türkiye'de hayvan istismarı var. Onu bile yapan var ya. Bir git ya.
Neyse Mira ben birazcık odun kazacağım. Oradan ee, ev falan geliştiririz.
Tamam.
O tam ikinci katı yapacağız.
Şuralarda hep odun var. Evet.
Bunu sen e, mantıklı düşünelim artık. Öyle salak salak şeyler düşünmeyin.
<laughs> Seninki sen.
Araba usta olan burada. Araba usta olan
Savcı bey'e benim adıma
Yine bizi izleyen kaç kişi var?
Ne bileyim ben.
E ben. E ben kadar var ya.
Ne alaka Melek ya?
Ebenin yaşı kadar var ya. Benim ebem kaç yaşında lan? doksan mıydı? doksan değildi.
doksan nerede ne ara?
altmış da değildi. Kaç lan benim ebem?
Bir on yaş daha büyüse <laughs> yüz olacak.
Anneme sormam lazım. Ebem kaç yaşında ya?
Bence bir doksan vardır ya.
Hayır, tahmin ederim. Belki yetmiş vardır. Yumurta kavurması var. Gel kavur, gel kavur, gel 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 kavur, gel kavur, gel kavur. Allah'ım yarabbim ya, uydurduğum şarkıya bak. Niye gelmiyor?
Ne bileyim.
Diyor, beni kim getirecek diyor.
Ka.
Alırsın burada diyor.
Tamam, yaptım biraz.
Tamam. Ya taş kürek düşmüş o kadar ya.
Şuraları cam.
Yine zombi var. Zombiler biriksin orada. Daha iyi olur.
Mira nasıl olmuş? Git bak bakayım.
Gideyim de bakalım bir. İyi, çatı, çatı iyi olmuş.
Bir dakika, ben e, şey yapacağım, sandık yapacağım.
Tamam.
Bir dakika ben atayım. dokuz tane var.
Aha.
Ben. Ah.
Sağ ol.
Oo, uyudum ben.
Evet.
Ben yataktan çıkayım şimdi.
Orası benim.
Burası benim.
Tamam.
Diğer taraf senin olsun.
Hadi uyu.
Tamam, ben de yatıyorum. Sonra burayı güzelleştiririz. Bir dakika, yatamadım.
Tamam.
Ee, şimdi e,
Bekle bekle.
Mira. Mira.
Ha.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Mira <laughs> sen sandığın içine girmişsin.
Ha. Melek Baba Piro ya. Melek çete bir şey aldım.
Gördüm. Şey Mira, e, burayı güzel, güzelleştirelim şimdi.
Tamam. Ama bir tablo falan da yapalım ya.
Buralar tabloyu nasıl yapacağız?
Tablo nasıl yapalım? Oğlum kapışlar da büyüdü. Evet, iyi. Bir tane tablo yaptım. Şey, beyaz. Evet.
Az sonra onlar onlar geleceklermiş, Mersin'e gideceklermiş. İki üç gün yoklarmış. Çıkacaksan çık.
Melek şeyi ver.
Çıkalım ya.
Bekle bir şeyi ver. Ma- merdiveni merdiveni.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Neyse arkadaşlar, siz de part üç bekleyiniz. Part üç e, bugün gelebilir.
Hı, tamam.
Yani bugün değil de yarın bir gün falan gelir. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek gerekirse ben bu video için aslında bir saat otuz dakika falan verdim. Yani videonun ara kısımlarında zaten hızlandırılmış kısımlarında sonradan şey yazdım, o şeyleri falan yazdım. Yani bir saat otuz dakika kadar edit yaptığımı zaten ben de kendim biliyordum. Ee, video normalde bir saat kırk dakikaydı ve ben şu anda size bunu yani yirmi iki dakika kadarıyla sundum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım e, elimden geldiği kadar uğraştım. bir saat otuz dakika boyunca emeğimi verdim. Uzun videolarda zaten genellikle böyle oluyor. Part birde çok da emek vermedim. Part birde birkaç tane bir şey bir şey yapıp ondan sonra geçiverdim. Part bir zaten arkadaşlar en az şöyle bir otuz dakikalık bir emek vardı Part birde sadece. Ama bu sefer bir saat otuz dakikamı falan verdim yani. Sırf bu video için. Neyse, iyi akşamlar, iyi günler. Kendinize iyi bakın ve bay bay.